Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aynı zamanda hüzünler peygamberi deniyor. Hüzünler. Hayatına baktığımızda doğduğu andan itibaren çocukluğu, gençliği, hayatı hep hüzünlerle geçmiş. <clears throat> Hüzün insanı pişirir, olgunlaştırır, büyütür. Ona aziyetini tattırır, öğretir. Ona Rabbini, Rabbinin azametini, ikramını, rahmetini tattırır. Yoksa böyle sadece sevinçli olayım, mutlu olayım, bu hayat böyle bir yer değildir. İmtihanlar yeridir. İmtihanlara tabi tutulduğumuz yerdir. Ne kadar imtihan büyükse nimet, ikram o kadar büyüktür. O imtihanlar bizi büyütüyor. İmtihanlar karşısındaki tavrımız bizi büyütüyor. Böyle bakınca her şey yerli yerindedir. Yok. Sadece böyle iyilik olsun, güzellik olsun, <clears throat> hüzün olmasın, sıkıntı olmasın, hastalık olmasın, dedikodu olmasın, iftira olmasın, bela olmasın dediğimizde cenneti istiyoruz demektir. İmtihanları kabullenemiyoruz demektir. İmtihanı kabul etmeyince imtihanın sahibini kabul etmiyoruz demektir. Dolayısıyla Rabbimize karşı ister farkında olsak da olmasak da asi olmuşuz. Onun işini beğenmemezlik yapmış oluruz. Bununla beraber Allah hakkında da suizanda bulunmuş oluruz. Kendi kendimize zulmetmiş, zalimlerden olmuş oluruz. Onun için hüzün güzeldir. O bizi Rabbimize yaklaştırır. Tabii ki iman sahibini Rabbine yaklaştırıyor ama iman sahibi olmayınca tam tersine Allah'tan uzaklaştırır. Aynı şekilde ayetler de öyledir. Biri okur, onu Allah'a yaklaştırır, imanını artırır. Öteki okur, küfrünü artırır. Ayet. İmtihanlar da ayettir. Eğer hüznümüz bizi Allah'a yaklaştırıyorsa hamd ediyor, şükrediyor. Allah'ın verdiği imandan dolayı, aşktan, muhabbetten dolayı, teslimiyetten dolayı, Rabbimize karşı olan o edebimizden dolayı hamd ediyor, şükrediyoruz. Yok, isyan ettiriyorsa, feryat ettiriyorsa, Allah hakkında suizanda bulunduruyorsa, yani küfrümüzü arttırıyorsa, dönüp bakmamız lazım. Ben neredeyim? Ben ne yapıyorum?
Ben kimim? Ben neden böyleyim? Nefsim neden böyledir? Deyip kendini hesaba çekip, tövbe edip, istiğfar edip Rabbimize dönmemiz lazım. Kardeşimize selam olsun.